Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy karakterlerini birleştireceğim. Bir katman listesi yapacağım. Arkadaşlar çok şey demeye gerek yok. O zaman hemen geçelim. Evet, geldik katmanlar listemize. Birazcık kameram küçük gözüküyor ama şimdi ilk oyunumuza geçelim. Five Nights at Freddy 1. Şimdi bu oyun normalde aslında bir ilk korku oyunu, ilk FNAF korku oyunu. Normalde biliyorsunuz FNAF normalde bir çocuk oyunuydu. Sonradan bir kötü bir oyuna falan geçmeye başladı. Çünkü çocuklar bu oyundan rahatsızlanmaya falan başladı. Bu oyunu B'ye koyayım. Yani o kadar da iyi bir oyun değil. 2'ye geçersek 2 yani gerçekten insan çok geriyor. Önde bir ışıklı kapı var böyle. Işık açıyorsun, içine bakıyorsun birileri var mı diye. Yani bu da güzel bir oyun diyelim ama yani bu B ile FNAF 1 ile yan yana kalabilir yani. O kadar da kötü bir oyun değil bu da. 3 3'ü biraz uzun anlatacağım. Normalde ben bu oyunu pek bilmediğim için sağda bir kameramız var. Sağda böyle kamerayla bir şeylere bakabiliyoruz. Soldan kamera bozulursa, bozulduğu an oradan dolduruyoruz kameramızı. Şarjımı dolduruyoruz. Bir de mikrofon var. O mikrofonla böyle bazı kameralara şu tavşan yaratıktan kurtulmak için bir yere ses gönderiyoruz ve sonunda o da kurtuluyor sesten. Ya bu oradan başka bir yere uzaklaşıyor. Yani bu E'ye gidebilir çünkü pek beğendiğim bir oyun değil kendisi. FNAF 4. Bu hayatımda oynadığım en iyi oyun olabilir arkadaşlar. Yani anlatmaya bile gerek yok. Sağınızda ve solunuzda bir kapı var. Video bile çektik. İsterseniz izleyebilirsiniz. İki tarafta da bir kapı var. Gidiyorsunuz böyle ışığı açıyorsunuz, bakıyorsunuz. Birisi yok. Boş ver yani. Gittiyse başka bir oda, kapıya bakıyorsun. Önde de dolap var. Oradan da Foxy falan geliyor. Yani bu oyunu anlatmak gerekirse yani bir A'ya girer bu. 5 yani FNAF 5 de güzel aslında ama yani oyun böyle macerası birazcık sıkıyor insanı. Çünkü her öldüğünde bayağı çok uzaklaşıyorsun. Bir kere mesela Ballora'nın yanına kadar bir şey kaydeden bir yer var. Freddy ile Freddy Funtime Freddy ile bir şeyler yaptığında o seni öldürdüğünde Ballora'nın yanında ışınlanıyorsun. Yani bayağı çok uzağa ışınlanmış oluyorsun. Hatta diğer kısımlarda da öyle bir şeyler var. Yani bu oyuna yani D diyebilirim yani. O kadar da mükemmel bir oyun değil kendisi. Bu oyun FNAF World bir iki boyutlu platform oyunu. FNAF'ın çocuklar için yapılmaya çalışmış garip bir oyun kendisi.
Yani o kadar da yani korkunç bir oyun değil. Pek hoşuma gitmiyor oyun ama bunu direkt F'ye koyuyorum ya. Çok kötü bir oyun. Hiç korkunç, gerici bir şey de yok zaten. Gelelim FNAF Security'ye. FNAF Security aslında gerçekten çok popüler bir oyun kendisi. Bir 3 boyutlu oyun. 3 boyutlu oyunda eşyalar, bir şeyler falan alıp bulmacaları çözüyorsun ve Freddy ile arkadaş oluyorsunuz. Bu oyuna da yani FNAF 5 ile aynı diyebilirim yani. O kadar da mükemmel bir oyun değil açıkçası. Gelelim FNAF 6'ya. FNAF 6 aslında gerçekten de çok güzel bir grafikli bir oyun. Yani insanı cidden böyle geriyor birazcık böyle. Karşına falan atlıyor böyle bir sağ solunda bir borular var. Yani ne zaman geleceğini de bilmiyorsun. Sese bağlı hareket ediyorsun. Bir ses geldiğinde bir anda sağ soluna bakman lazım, yoksa ayvayı yiyorsun. Yani bunu açıkçası C'ye koyabilirim yani. Güzel bir oyun kendisi. Gelelim dünyanın en kötü oyunlarından birine. Arkadaşlar bu bildiğim kadarıyla bir mobil oyunu diye biliyorum. Bu oyun yani o kadar da pek güzel bir oyuna benzemiyor. O kadar da pek sevdiğim bir oyun değil kendisi. Bunu E'ye koyuyorum yani FNAF 3 ile beraber dursun. Geldik FNAF'ın <laughs> en çok karakterli olanı. Adını pek hatırlayamıyorum. Bu oyunda toplam 50 tane karakter var. 50 karakterle istediğiniz karakteri seçip oynayabiliyorsunuz. Yani ne kadar daha zorlaştırırsanız daha çok zor oluyor zaten. Hepsini en fazla 20'de yapabiliyorsunuz. FNAF 1, 2, 3, 4 bütün karakterler var. 5'e kadar var. Yani bunu da yani B'ye koyacağım. Çünkü gerçekten güzel bir oyun bu da. Gelelim FNAF Plus. Bu yani hayatımda oynadığım en iyi oyunlardan biri olabilir. Ben bu oyun sayesinde FNAF serisine başlamaya başladım. Çünkü oyun mükemmel bir oyun. Videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Normal bildiğimiz FNAF'ın oyunu ama böyle daha gerçekçi bir versiyona sahiplenmiş. Daha çok güzel bir odalar, daha çok gerçekçi grafikler ve çok kötü <laughs> korkunç jumpscare'ler. Bazı karakterlerin tipi de değişmiş. Bazı mesela Foxy'nin gözü bembeyaz olmuş iki gözü de. Freddy etek gibi bir şey giymiş. Yani bu oyuna A verebilirim yani. Bu oyun gerçekten güzel bir oyun. Geldik Help Wanted 1. Help Wanted 1 yani bir VR oyunu. Oyunu mouse oynamak için satın almanız gerekiyor Steam'den. Oyun böyle insanı çok geriyor böyle. 3 boyutlu gibi VR yani. Normal bir VR'dasınız. VR'da oyunu oynuyorsunuz böyle. FNAF 1, 2, 3, 4. 4'e kadar var böyle. Yani 4 olduğu için Hatta çok iyi bir oyun olduğu için bunu direkt S'ye koyuyorum abi. En iyi oyun bu yani şu ana kadar. Geldik Help Wanted 2. Yani bunda 1, 2, 3 falan var mı onu pek bilmiyorum ama Help Wanted 5 falan var. Security'nin VR versiyonu var. Normal bir Security VR versiyonu bile var. Yani çok az şey eklenmiş ama yani belki daha vardır diye biliyorum. Ben bunu A'ya koyuyorum. Evet, bu benim katman listem.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha çok katman listesini yapmamı istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Siz bütün yorumlara yazabilirsiniz. İhsan şunu yap, bunu yap diye. Ben de istediğinizi yaparım. O zaman hadi görüşürüz. Bye bye.